Evet arkadaşlar, provalar harıl harıl devam ediyor. Çok güzel şarkılar, çok güzel eserler seçtim sizler için. Kırşehir'de olanlar varsa sizleri de beklerim arkadaşlar. İstek şarkılarınız varsa da sahnede söylememi istediğiniz, keyifle okumak isterim. Çok teşekkür ederim. Unutma ki dünya fani, veren Allah alır canı. Ben nasıl unuturum seni, can bedenden çıkmayınca eller günahkar, diller günahkar. Bir çağ yangını bu bütün, işçisin sen işçi kal. Giy dedi tulumları, ne yalnızlık ne de yalan üzmesin seni. Boş ver, boş ver arkadaş, başka bulursun. Bütün kalbim sevinçle, neşeyle dolsun. En kötü günlerimiz hep böyle olsun. Mutluluklar bizimle, elem yok olsun. Seni uzaktan sevmeme izin ver lütfen, umrumda olmasan da. Bir hasretlik yüzün vardı, içinde bir hüzün vardı, söyleyecek sözün vardı. O bir yolcu, sen bir hancı, gördüğün en son yalancı, içimdeki derin sancı, gitmez dedim kaldı gönül. İncirler olana kadar kalsaydın bari, onlarca sözden birini tutsaydın bari. Beni böyle habersizce alıp giderken bavuluna kalbimi de katsaydın bari. Görüşmek üzere arkadaşlar.